Merhabalar, video hoş geldiniz. Bu videoda kendim Türkiye'deki FIFA şampiyonasında son on altıya kaldım ve mücadeleleri oynadığım birkaç kısmı videoya aldım. Şimdi o görüntüleri izleyeceksiniz. İyi seyirler. Hadi videoya geçelim. Evet, turnuvadayız. Ben daha önce kaydı açmayı unutmuştum. O yüzden kaydı şimdiden açıyorum.
Minch.
Tesfed turnuvası. Ee, burada birazcık konuşmaları kestim.
Verratti.
Kendim az konuştum.
Neymar.
Çünkü e, gör, rakibe orada da gösterdiğim gibi sesim gidiyor gibi geldi.
Hakimi. Renato Sanches is in the vicinity.
Bir an utandım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ee, adam zaten maçın başından beri çok baskın oynuyordu.
Will they profit from this situation?
Yani adam buna yenileceğimi biliyordum. Burada son on altıdaydım ve adam çok rahat bir şekilde Messi topu attı.
Messi. A goal! And I tell you!
Golü de buldu.
Read there to intercept.
Benim cılız deneme çabalarım hiçbir şekilde <laughs> sonuç almadı ilk maçta. Bu maç best of three'di.
And continues his run.
Ee, Neymar'ın muştunu Donnarumma kurtardı.
Well, straight at the goalkeeper then.
Ee, adama karşı olabildiğince uğraşmaya çalıştım da yani özellikle bu ilk maçta çok da heyecanlıydım. Şansıma birkaç turu bay geçtim falan.
Mbappe.
Son on altıya kaldım.
And he's taken it away.
Bir ön- daha önceki maçları size çekemedim.
Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
Ee, böyle bir durum oluştu.
Verratti. Now with Neymar. Well, they couldn't quite muster a real threat.
Yani adam gördüğünüz üzere bana çok rahat çalım atıyor falan.
Minch.
Bir de ben daha önce hiç P S G ile oynamamıştım.
And lining it up.
FIFA yirmi üçü aldığımdan beri ilk defa Messi, Mbappe, Neymar'la oynadım.
Verratti. It's there for him.
Adam böyle çok rahatla girdi ve golleri de attı yani.
And there is the goal to make it a hat-trick.
Benim oyun stilime asla uymayan bir takımmış P S G.
Excellence in finishing.
Fingers towards the centre-backs and keeper, and to be fair, they've been poor, no doubt about that.
Bunu da bu maçta gayet güzel bir şekilde öğrenmiş oldum.
But they haven't had much protection. There's been so much space for their opponents to operate in, and they've had a field day.
Gördüğünüz gibi adam benimle dalga bile geçti yani.
The final whistle can't come soon enough.
And a good take under duress there. And he did well to cut it out. Mbappe. P S G struggling to keep the ball. Ramos.
Ben niye bu kadar buraları tutmuşum ya?
Ten minutes to go then. Couldn't keep the ball. Difficult to stop him.
Son bir deneme ma- maç. Son bir denemeydi ve maç beş sıfır bitti.
And that is that, the final whistle.
İlk maçtı bu.
The big headline here, P S G lose.
İkinci maçta ben yine şimdi tamam hani P S G ile hiç oynamadım ve hiç bilmiyorum. Ama yine de turnuvadaki herkes P S G oynadığı için e, bu maçlara kadar
Adam bize saplıyor. Acımıyor. İlk maçta biraz heyecan.
Man, Gianluigi Donnarumma stands between the posts.
biraz heyecan oldu, gitti. Burada ilk atak.
Marquinhos plays with Still Kimpembe in central defence.
Sor bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor. Kalbimi yakıyor, iyileşmeli ya.
Subhanallah.
Ölüyorum aşkından sensizlik.
Direkt ilk hatamda golü buldum.
And a close off.
Hani bir an inandım. Dedim ki yenebilirim falan diye düşünüyordum.
Renato Sanches.
Ee, böyle bir şey oldu. Hatta uğraştım da yani gayet çabaladım. Gördüğünüz gibi ikinci hatada ben burada golü falan.
Sound piece of goalkeeping.
Dedim ki acaba bir şeyler olacak mı?
Kick decision the way of City. De Bruyne.
Sonra De Bruyne'nin bu şutuyla ben yıkıldım.
Oh, tremendous goal! A long way out, but took it on. A memorable keeper.
Yani şu pozisyonda mesela Mbappe nasıl oluyor da hiçbir şekilde hızlı gidemiyor?
The pass could do damage. Defended well.
Bunu merak etmiştim. Neymar şurada.
Neymar
Belki normal vursam gol olacak bir pozisyon ama işte anın heyecanı.
tries to lift it. Well, choosing to chip, and it wasn't so very far.
Orada aşırtma vurdum yanlışlıkla.
Crossing possibilities. And a struggle to get it away properly.
De Bruyne gördüğünüz gibi çok iyi. Oyunda De Bruyne ve Haaland gerçekten çok iyi.
Mahrez might take the lead. And this time it's in.
Arkadaşınızı yenmek istiyorsanız bence pro oyuncuların hepsi, işte Wildcats'in, Futbol İstek oyuncularını falan turnuvada karşılaştım gördüm.
Bernardo Silva. Teammates available.
Hepsi P S G ile oynuyordu.
Foden in position. There it is. De Bruyne.
Ama böyle biraz orta saha kullanımınız iyiyse kesinlikle Manchester City alın.
And it might be.
Gördüğünüz gibi adam <laughs> geliyor De Bruyne ile Haaland'a veriyor.
Well, they've lost the ball.
Patır patır atıyor.
Lionel Messi. Able to get a body in.
Sor bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor. Kalbimi yakıyor, iyileşmeli ya. Ölüyorum aşkından sensizlik.
Burada benim için bir şans anı oldu.
That's a decent goal, that's for sure.
O şekilde golü buldum. Ama golü bulduğumun hemen ardından <laughs> direkt yiyordum da yani.
The current scoreline, and he might be through here.
Garip bir durum.
Oh, that is a superb save.
Ee, zaten top hep adamda. Ben iki kere gittim.
Well, possibilities in the centre.
İkisi de gol oldu.
Hold on.
Ee, gördüğünüz gibi Haaland kaç tane gol attı?
Abi ne bu Haaland ya?
Ben bilmiyorum yani.
Finishing there for all to see.
Ama yani adam çok iyi oynuyordu ve yanlış hatırlamıyorsam finalde
So they'll reach. Oh, he's given it away.
kendisi. Burada yine adam güzel paslaştı.
Oh, showing excellent vision.
Çok iyi top.
And a threatening looking ball.
Yani gerçekten çok iyi oynuyor. iMertAL, iMertAL ya da nasıl şey yapıyorsa.
A bit sloppy in possession.
Onunla karşılaştık. Kendisi finalde bu video yayınlandıktan üç gün sonra o da e, final maçına çıkacak muhtemelen.
Silva.
Well, these P S G fans are making their way to the exits now. Their team have been totally outplayed today.
And he takes it on. Well, it wasn't a taxing save. Now, what's the keeper playing at? And the danger's still on. Mahrez.
Adam gördüğünüz gibi yine Mahrez'le
On to Haaland.
neler yaptı.
And power over subtlety.
Bir de
He's hit the woodwork.
yani adam hem iyiydi hem de bu skill move'ları iyi bilmek ve e, zamanlamalı, zamanlamalı bitiriciliği iyi kullanmak turnuvada bayağı önemli.
Well, he made decent contact with it, but he has to score from that range.
And that's great work to make sure it didn't go over the line. Well, they've lost possession of the ball. Bernardo Sanchez with it now.
Şurada ben inandım ama olmadı.
Win the ball back high up the pitch.
Dönüşünde adam yani
Quarter of it. He's in with a chance.
attığı her top Haaland'a geçti.
Bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor.
Gerçekten canım
Kalbimi yakıyor, iyileş beni ya.
Haaland'da sağ olsun.
Ölüyorum aşkından sensizlik.
This is attacking football at its finest.
Alone just caused him a problem.
Oh my goodness, what a strike!
Şu, bu gol de yenmez ya.
From so
Bence de bu gol de yenmez. Kendime katılıyorum. Ama işte gördüğünüz gibi
Bernardo Silva. A chance for him to get in behind, maybe.
adam dokuz taneyi patır patır attı bana.
Hold on.
<laughs> Helal olsun.
Oh, a moment of pure class.
Haydi be, artık kazanalım, artık kazanalım.
The danger not over. Able to get a body in the way.
Bu adama karşı bayağı inandım. Benim seviyemdeydi.
City move it forward with purpose.
Bu şeydi, loser bracket'taydı. Son on altıda iMertAL'a elendikten sonra bu adamla karşılaştık. Burada yani şu golü atsam maça müthiş başlamış olacağım.
Oh, that's magnificent goalkeeping. And now we find out.
Orada güzel başlayamıyorum. Burada da Messi'ye yetişemedim ama Ederson.
Oh, big opportunity. It's still alive.
Ben Ederson'u beğendim bu arada.
And this may just be the impetus they need, as they certainly haven't played their best today.
Yani on numaraydı. Şu pas mükemmel bir gol.
Well, on the back of that
Sor bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor.
Mükemmel bir gol.
Kalbimi yakıyor, iyileş beni ya. Ölüyorum aşkından sensizlik.
Yani tam bir City golü attım orada. Fakat neredeyse hemen dönüş sayılabilecek bir anda Neymar bıraktı.
Neymar. And now Carlos Soler.
Soler, kaleci Ederson,
And the keeper there to Walker.
Haaland, De Bruyne.
De Bruyne now.
Yani City alıyorsanız iyi paslaştığınızda takım kesinlikle boşluk buluyor.
Joao Cancelo.
Sor bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor.
Gol.
Kalbimi yakıyor, iyileş beni ya. Ölüyorum aşkından
Moving again.
Ee, ben sadece bir tık daha defansif oynadım.
The question is, how will P S G reply?
Kendim defanstan yavaş yavaş çıkarım diye e, düşünmüştüm.
It's with Carlos Soler. Mbappe.
Hani burada Mbappe, yani başkası vursa yüzde yüz tutacak. Kaleciyi de çekmiştim. Ama Mbappe vurunca ilginç bir şekilde yiyor. Burada ben penaltı falan verecek sandım. Hiçbir şey olmadı.
Well, I think you could call that an escape.
Adam maç boyu benim de takımı geride kurmam sebebiyle bana daha üstün oynadı açıkçası.
Superb defensive judgment to end the attack. The pass could do
Ama Haaland, bendeki Haaland,
Sor bana beni bana sor. Zor kız sensiz çok zor. Kalbimi yakıyor, iyileşmedim ya. Ölüyorum aşkından.
bendeki Haaland e, adamın bir önceki maçtaki Haaland'a göre daha yavaş vuruyor.
P S G to concede the goal. Now let's see if they can attack with vigour from this position.
Neden bilmiyorum.
Neymar. Surely the equaliser.
Burada da yani
Neymar!
bu golü yememeliydim bence. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Onun dışında takımı hep geride kurmam burada bana sıkıntı yarattı.
Soler. And good work to deny the chance.
Defanstan çıkarken en ufak bir hata yapınca adama pozisyon oldu.
Possibilities. Good use of advantage in favour. Messi! And
Plenty of goal-mouth action and all done at a high tempo.
Ee, siz siz olun. City'nin kendi taktiğiyle oynayın.
now, hold on, Stuart. They're in here.
City'nin kendi taktiği her şey çok iyi.
Ederson in goal made it looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Ben işte bir tık savunma derinliğini geri çekmiştim.
Well, the attack showed as the minutes tick away.
Ama ona rağmen City savunması ve kaleci Ederson bence olabildiğince iyi olmuş.
What can they do in the closing phase?
Ruben Dias'ın yanında kesinlikle Akanji'yi kullanmanızı tavsiye ediyorum bu arada.
It's a splendid through ball from Neymar.
Yani hem hızlı hem boyu da var.
And routine for the keeper in the end. The cross far too close to him.
Yani Laporte'un pasındansa Akanji'nin fiziği ve hızı daha iyi bence.
Progressive football from Paris Saint-Germain. They know a goal at this late stage might be decisive. Must take the lead here. And they do. And with so little time left, that will surely be decisive.
Ve burada da golü doksanda yemek beni çok üzdü. Cılız bir çabayla burada atak deniyorum.
Astonishing drama. Now, how about this?
Son dakika şu top Haaland'a geçse belki bir şeyler olacak ama olmadı.
Three. And so there we have it, the final whistle, and Manchester City have lost this game.
Ee, yapacak bir şey yoktu.
What did you make of it?
Video izlediğiniz için, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Well, I thought it was a really intense game. Lots of quality, lots of good individual displays.
Ee, ben bu turnuvaya katıldım ve hem eğlendim hem de güzeldi.
In the end, though, they won't be happy with the defeat.
Siz de turnuvaya katılmak istiyorsanız tesfed'i veya başka yerleri takip edin. Ee, kendinize biraz da güveniyorsanız en azından birkaç turnuva geçirdikten sonra bu turnuvaları e, daha rahat oynayabileceğinizi düşünüyorum. Ben ilk FIFA yirmi üç turnuvamdı ve bu yüzden biraz heyecan da oldu. Çünkü hep geride oynadım. Daha defansif oynamaya çalıştım. Ee, sizlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.